Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Kolay gelsin.
Elhamdülillah, şükür.
Neler yaparsınız böyle?
Semer yapıyoruz işte.
Semer yapıyorsunuz.
Ee, e, yine de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun. Evet değerli izleyiciler, Yalvaç'ta e, geleneklerden, geleneksel el zanaatlerinden biri de e, semercilik. E, yok olmaya yüz tutmuş mesleklerden biri galiba.
Evet, üç esnaf varız.
Öyle mi? Ya, Yalvaç'ta üç kişi yapıyor sadece.
Üç tane kaldık. He, benim be, biri benim, bir de Osman Usta var, bir de Ali Usta var.
Biri sizsiniz.
Üç taneyiz.
Sizi tanıyabilir miyiz biraz?
Beni tanıyabilirsin. Ben Orhan Köstüklü. Ee, on bir yaşından beri bu sanatı yapıyorum.
on bir yaşından beri.
on bir yaş çıraklığımla beraber on bir yaşından beri bu dükkanda yani.
Maşallah.
Bu dükkanda on bir yaşından beri bu dükkandayım yani. Burası benim ustamın dükkanı.
Oo.
Ustam vefat etti. Tekrar yine ben devam etmeye başladım.
Siz o bayrağı taşımaya devam ettiniz.
Evet, he, devam ediyoruz.
Çok güzel.
Devam ediyoruz.
Ee, nasıl yapıyorsunuz? Biraz izleyicilerimize anlatır mısınız?
İşte şu yapılı, yapılışı şu işte, böyle başlıyoruz yapmaya. Anladın mı? Ee, bunlar, bunları, bunları Bolvadin'den getiriyoruz.
Bunlar e,
Bunlara semerotu deriz. Satılan yerde de gova derler bunlara. Bunlar yumuşak ot.
hmm, bu Bol, Bolvadin'den geliyor bunlar.
Semer Bolvadin'den geliyor. Afyon'un Bolvadin kazasından geliyor bunlar. Ağacı, ağacı işte sanayiden buluyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra tabakhaneden derisini alıp geliyoruz. Keçesini eski ev keçelerinden denk gelirse onlardan alıyoruz. Onlar ucuz oluyor. Eğer onlar olmazsa zaten bir tane keçeci kaldı Yalvaç'ta.
Evet.
O keçeciye yaptırıyoruz. İşte onu kullanıyoruz.
Anladım. Bir semer ne kadar zamanda çıkıyor usta?
Şimdi bir semer ne kadar zamanda çıkar? Şimdi çok çalışmana bakar. Biz normal şekilde çalışıyoruz. Yevmiye iki tane semer yapıyorum ben.
Günde iki tane çıkıyor.
Günde iki tane semer yapıyorsun her gün.
Evet.
Sabahleyin geliyorsun, başlıyorsun, akşam oldu mu iki tane semeri çıkarıyorsun. Allah bereket versin diyorsun, dükkanımı kapatıp gidiyor.
Çok güzel. Çoluk çocuk var mı?
Dört tane çocuğum var, üç kız bir oğlum var. Kızlarım okudu, memur.
Maşallah.
Oğlum da tekstilci esnaf.
Evet. Peki bu mesleği devam ettirecek var mı kimse?
Benden kimse yok.
Çırak da yok yanınızda.
Çırak vermiyorlar bize. Bize çırak vermiyorlar. Yani bu sanatın ileriye dönük bir şeysi olmadığından çırak vermiyorlar. Aslında aslında bir tane çırak verseler daha onu da götürür yani. Onu da götürür. Ona da ekmek parasını kazandırır yani.
Diğer ustalar da aynı herhalde değil mi? Onların da çırakları yok.
Aynı tabii. Onların da yok. Şimdi benim çıraklığım zaman da yirmi tane falan semerci vardı. Hep semerciler, semerciler vefat etti. Vefat eden semercinin yanına semerci gelmedi bir daha.
Ölenin yerine tekrar çırak gelmedi.
Allah, Allah uzun ömür versin. Sizden sonra da bu işi yürütecek herhalde.
Bizden, bizden sonra da yok zaten. Yalvaç'ta, Yalvaç'ta semerin satış, ses, satışı yok. Yalvaç'ta semer gitmiyor. Eskiden buranın köylerinden geliyorlardı almaya. Şimdi onlar bitti. Oralarda pat patlar var. Şimdi bir de yeni ondan sonra o çapa makineleri gibi şeyler çıktı. Onlarla gelip gidiyorlar. Semere Yalvaç'ta, Yalvaç'ın ve köylerinde itibar kalmadı.
E şimdi siz günde iki tane semer yapıyorsunuz. Nasıl, nereye satıyorsunuz bunları?
Şimdi biz bunları, şimdi biz bunları Denizli tarafına veriyoruz. Orada nalburiyeciler var. Yani nalburiye işi yapanlar bunlara yakın olduğu için nalburiyeciler on tane semer Orhan Usta on tane semer gönder diyor. Biz mesela on tane semer tutuyoruz, şeye yolluyoruz. Arabalar var bizim bildiğimiz, yani o yana giden arabalar hep biz biliriz. O bizden alan adamlar gel, gelmezler. Gelseler onlar da masraflı olur. Onlar da kazanamazlar. Anladın mı? Biz oraya yolluyoruz. Yollayınca paramız geliyor.
Nasıl, zahmetli bir iş mi bu iş?
Şimdi her işin zahmet olur. Zahmetsiz iş var mı? Bak şu tuttuğum mikrofon da zahmetli. Zahmetsiz bir şey var mı? Şimdi mutlaka her şeyimiz zahmet olacak ama öğreten nurda yatsın. Öğreten nurda yatsın. Benim bir dönüm bahçem yok, tarlam yok, bağım yok, bahçem yok. Bir, bir evim var benim. Üç tane çocuğu bu sanatımdan memur ettim. Üç tane kız çocuğumu evlendirdim, dört dörtlük. Oğluma, oğlumun önüne düzen kattım. İstanbul'dan gittim, Unkapanı'ndan makineler aldım geldim. Dümen düzen açtım. Oğlumu evlendirdim. Bu sanattan ben para kazanmamış olsam ben bu sanatta çalışmam. Bak şimdi ben askerden altmış dokuzda geldim. bin dokuz yüz altmış dokuz senesinde geldim. O günden bugüne, yani çıraklığımı boş ver. O günden bugüne bu sanatı ben çalışıyorum.
Yaş kaç Orhan Usta?
Benim yaşım altmış yedi.
Maşallah.
Anladın mı? Bu sanatı çalışıyorum. Başkaları işte o sanattan o sanata gider, o sanattan o sanata gider. Neden? Para kazanamaz. Ama ben Allah bereket versin. Şu biz üç dört senedir para kazanmıyoruz. üç dört seneden evveline kadar kendimiz pazarlıyorduk biz. Kendimiz pazarladığımız için yavru, kendimiz pazarladığımız için para kazanıyorduk. Şimdi kazanamıyoruz biz. Şimdi mesela sabahleyin ben iki tane geldim, iki tane semer çıkardım. otuz beş liradan yetmiş liraya verdim. Benim yevmiyem otuz beş lira. Neden?
otuz beş liraya satıyorsunuz semeri.
Semer otuz beş liraya satıyor. Biri sermayesi. Yani masrafı.
Biri de, biri de kârı.
Biri de yevmiyem.
Evet.
Yani günlük kazandığım yevmiyem yani. Ben o iki taneyi dikmedim miydi? Mesela bir tane diktim gittim miydi? on beş lira kazanıyor.
Anladın mı yavrum?
Evet.
Bu böyle yani bizim sanatımız.
Evet değerli izleyiciler, gerçekten e, bu küçücük dükkanda Orhan Usta on bir yaşından bu yana e, semercilik yapıyor ve bu meslekle e, dört tane miydi çocuk?
Evet. Dört, dört çocuğum var.
Dört çocuğu dört çocuğu büyütmüş, üç kızını memur etmiş.
Üç kızım memur.
E, maşallah, Allah uzun ömür versin inşallah.
Amin. Allah razı olsun senden.
Evet, yapılmış semerler var mı? Göre, hemen bakalım şöyle bir.
Orada iki, iki tane semerim var.
Oo, evet.
O, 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 o,